Herkese günaydın. Şimdi bugün gene yüzümü yıkadım, sabah sabah geldim. Ama bu sefer bir makine çekimi falan yapmayacağım. Sadece cilt bakım rutinimi uygulayacağım. Uygularken de yaşadığım bu olumsuz durumdan dolayı videolarımı kaldırdım. Bununla ilgili bana mesajlar geliyor. O yüzden uygulamayı yaparken de buna bir açıklık getirmek istedim. Bununla ilgili video çekmek istedim. Şimdi ben dün bütün videolarımı kaldırdım. Bütün derken yani cihazla ilgili videolarımı kaldırdım. Çünkü hani cihazın bir Türkiye distribütörü olduğunu, markanın patentli olduğunu, hani marka tescili olduğunu vesaire durumlarını öğrendim. O marka ihlaline girdiği için videolarımı kaldırmam gerekti. Bunu bilmiyordum. Herhangi bir distribütör ya da patentli olduğunu Türkiye'de bilmiyordum. Ben dediğim gibi daha önce de videolarda söyledim ama tabii ki bu videolarım şu an mevcut değil, göremiyorsunuz. Onları da şöyle söyleyeyim, tekrar kesip biraz, o yüzden konuşmalar yarım kalacak ama en azından açıklama yaptığım kısımlar kalacaktır ama markanın ismini söylediğim, cihazı gösterdiğim vesaire vesaire kısımları, yani ihlale girecek kısımları keserek videolarımı düzenleyeceğim. Çünkü oralarda her şeyi detaylıca anlattım. Uzun uzun videolar halinde çektim. 40-30 dakikalık videolar. Tekrar aynı şeyleri çekmek hem zaman kaybı olacak hem cihazı alıp da bekleyen arkadaşlar için bir süreç olacak. O yüzden güncelleyip, editleyip tekrar koymayı düşünüyorum. Bu şekilde zaten anlamaz, sorun olursa anlamazsanız tabii ki güncel ihlale girmeden, ürünleri göstermeden, markayı vesaire lanse etmeden videoları nasıl, ürünleri nasıl kullanacağınızı söylerim. Ayrıca bana da bu konuyla ilgili buradan açık açık bilgi net veremeyeceğim için Instagram üzerinden DM atabilirsiniz. Her türlü kullanım ya da diğer konularda elimden geldiğince bilgim doğrultusunda yardımcı olurum. Şimdi başladığım konu nereden nereye geldi? Başladığım konu şu, ben dediğim gibi distribütör olduğunu bilmiyordum. Çünkü ben bu cihazı birinci, ikinci ve üçüncü nesil olarak yurt dışından her zaman, yani 3-3,5 yıldır her zaman bu şekilde oradan temin edip aldım. Hiçbir zaman da Türkiye'deki fiyatlarına ya da satıcılarına ya da şunla bununla işin aslı bakmadım. Çünkü oranın fiyatları tabii ki aynı cihaz olarak baktığımda oranın fiyatları daha makul olduğu için benim açımdan orayı almak daha olumlu bir sonuçtu. O yüzden bu şekilde aldım. Bu arada kelimelerim, cümlelerim yanlış olursa hani kusura bakmayın. Seçerek konuşmaya çalışıyorum. Takılabilirim. Bu konuda özür dilerim. Kusura bakmayın. Buradan dediğim gibi markadan da tekrar özür dilerim. Kusura bakmasınlar. Ben hani bilmediğim için paylaştım ama benim buradaki amacım bir yerlere satış yaptırmak vesaire değil. Ben hani Şöyle bir sıkıntı var. Ben de kendim ilk başlarken bu ürünleri kullanmaya, plazma pen olsun, bu HIFU işleminin cihazları olsun, Türkçe kaynaklı videolar bulamadım. Bulamadığım için de hani yabancı kaynaklardan sürekli araştırdım, ettim falan vesaire, o şekilde kullanmaya başladım. Ve zamanla hani bu 3-3,5 yılda kendi deneyimlerim, kendi tecrübelerim birikti. Ben de bunu insanlara, alan insanların kullanamadıklarını, ki bana bu YouTube açmadan önce Instagram'dan ulaşan kişiler cihazın bilmediğini, nasıl kullanacağı hakkında bilgiler, hani sorular sorduğu için hani daha fazla kişiye hitap edebilmek adına, çünkü herkes Instagram'da bakıyor bakmıyor, YouTube daha bu konuda aktif. Bakacağı, arayacağı ilk yer YouTube oluyor insanların. Buradan erişebilirliği olsun diye cihazı anlatma, cihazı nasıl kullanacağını anlatma, cihazı kullandığı zaman öncesi sonrası etkileri, olumlu ya da olumsuz, kullanılmaması alanlar, kullanılması durumlar vesaire vesaire her şeyi elimden geldiğince anlatmak için bu videoları çektim ben. Yani benim herhangi bir yerden kazancım, bir komisyonum yok. Cihazları biliyorsunuz, bazen bununla ilgili de geldiğiniz oluyor. Ben satmıyorum zaten. Ben sadece kullanım için videoları çekmeye başladım. Ama alan arkadaşlar nasıl kullanacağını öğretmek için daha doğrusu çekmeye başladım. Ama zamanla insanlar cihazı ve etkilerini fark ettikçe elinde cihaz olmayan insanlar da bana güven duygusu sonucu cihazları almaya başladılar. Tabii ben de satıcı olarak kendim nereden temin ettiysem o şekilde oraya yönlendirme yaptım. Tabii bu da biraz sorun oluşturdu. <laughs> Çünkü hani dediğim gibi marka distribütörü olduğu için Türkiye'de benim farklı bir yurt dışı kaynağını dillendirmem biraz sıkıntı çıkarttığı için ihlal aldım. Bu yüzden de videolarımı kaldırdım. Şimdi şunu belirtmek istiyorum. Bu cihazla ilgili dediğim gibi mevcut videolarımı editleyeceğim. Bunları tekrar atacağım. Konuşmalar kesik olabilir ama markayı lanse ettiğim ve markayı gösterdiğim, ürünü gösterdiğim yerdeki kısımları keseceğim. Çünkü hani 35-40 dakikalık videolarım vardı. Her şeyi detaylı anlattığım videolarım vardı. Bunları yeniden anlatmak, çekmek, hem yeni almış olan arkadaşları bekletmek hem de benim için bir zaman süreci olduğu için editleyip tekrar kesintileri yapıp yüklemeyi planlıyorum.
Ama her türlü takıldığınız her noktada bana yazarsanız ekstra marka ismi, ürünü lanse etmeden farklı alternatif şekillerde tekrar videolar çekerim. Onun haricinde de Instagram üzerinden bana DM atıp her türlü bilgiyi alabilirsiniz. Bana ulaşabilirsiniz. Şimdi bana güvenerekten cihaz alan arkadaşlar var. Gelmesini bekleyen arkadaşlar var. Tabii bunlar biraz dün konuşma yaptık, mesaj attılar. Hani size güvendik, cihazı aldık ama videolar kalktı. Şimdi biz bunları nasıl kullanacağız gibi durumlar oluştu. Ben bu arkadaşlara ve daha da fazlasını alacak olanlara ya da almışlara her türlü her şekilde elimden geldiğince YouTube üzerinden de olsa, Instagram üzerinden de olsa yardımcı olurum. Kimseyi mağdur etmem arkadaşlar. Sonuçta siz bana güvenerek bir şeyleri tercih ettiniz, para verdiniz, emek verdiniz. Ben bunu kesinlikle insanları mağdur etmeyecek şekilde, bu arada cilt bakımı yapmayı unuttum <laughs> konuşurken, mağdur etmeyecek şekilde aktarmaya devam edeceğim tabii ki. Sadece anlattığım gibi olayımız ne olur? Marka ismi vermeden, cihaz göstermeden farklı bir cihazla, hani sıkıntı çıkartmayacak bir cihazla ya da en basit hepsini de geçtim kaşıkla bile bunu uygulayarak size aktarmaya çalışırım. Cihazla ilgili detaylı bilgileri de tabii ki hangi cihaz olduğunu vesaire vesaire gibi. Zaten şöyle de bir durum var. Ben burada cihazı gösteriyorum, marka ismi veriyorum vesaire, hani adını söylüyorum, cihazı şey yapıyorum, gösteriyorum. Görse de bazı arkadaşlar bana gene mesaj atıyor. Hani diyor ki cihazın resmini atabilir misiniz ya da linkini atabilir misiniz? Hangi cihazdı, cihazın ismi neydi gibi. Hani zaten baktığınızda videoda çok anlaşılır. Çoğu kişi açısından olmamıştı. O yüzden hani ben bunu kaşıkla çekip anlatsam da bana gene cihazı soracaklar. Ben cihazla çekip anlatsam da bana gene cihazı soracaklar. Bu tarz maalesef durumlar olabildiği için sıkıntı yaşamayız diye düşünüyorum. O yüzden arkadaşlar durum bu. Tekrar dediğim gibi siz bana ulaştığınızda buradan ya da oradan elimden geleni yaparım. Diğer bu videoda isim falan vermeden şunu aktarayım. Çünkü şu an bütün videolar gittiği için diğer videolarda bahsetsem de konular şu an gözükmüyor maalesef. Öncelikle cihazı bozulan arkadaşlar, birinci, ikinci, üçüncü tip için nesli fark etmiyor. 3 cihaz içinde kablosu bozulan, adaptörü bozulan arkadaşlar, geçen videolarda izleyenler bilir. İzlemeyenler için de buradan dillendireyim. Benim de kablom bozuldu. Bozulduğu için cihazım gitmişti. Bu yüzden kablo araştırmasına girdim.
Yurt dışından aldığım satıcıyla görüştüm. Ekstra kablo verebileceğini söyledi ama malum ki satış fiyatının üstüne vergiler vesaire geldiği için buradan daha pahalıya geldi öyle olunca adaptör. Ben de Türkiye'den araştırma yaptım. Elektrik bir mühendisi bir arkadaşıma gönderdim. Hani hangi muadili bu cihaza uyabilecek adaptörün resmini gönderdim. Sonuçta bunların hani amperleri falan vesaire var ya, bunu cihazı çalıştırması, etki vermesi için ona uygun olması lazım. Birebir aynı adaptörün etkisini verebilecek, hani akımı makımı kontrollü neyse topraklaması falan durumları var ya bunların. Bunları karşılayabilecek sorunsuz bir adaptör istedim, önermesini istedim. O da sağ olsun yardımcı oldu, bana attı. Ben de onu aldım. Evet, kabloyu taktım ve sorunsuz bir şekilde cihazım çalıştı. Çok da uygun fiyata aldım. Hani bununla ilgili bekleyen arkadaşlar vardı. Onlara ben linkini gönderdim. Ekstra böyle bir bozulma durumu kablo kaynaklı olan olursa kesinlikle hani bana dönün, aldığım yerden size linkini yollarım, temin edebilirsiniz. Şunu da belirteyim, cihazın artık cihazın bozulmasıyla ilgili bir deneyimlerim var. Cihazın daha önceki videoda da söyledim. Bazılarında soket girişinde, bazılarında kablosundaki bu, hiç yanımda da yok ki göstereyim şu an. Adaptörün başındaki hani giriş yeri var ya sokete, ne diyorlar o baştaki yere işte neyse, orada elektrik kısmında içeriden bir kopma gibi bir şey falan oluyor. Ondan dolayı adaptörler bozuluyor. Cihazın soket girişinde sıkıntı olabiliyor. Bir de içindeki kartta yanma oluyor. Şimdi benimkinin kartı yanmış. Ben bunu elektronikçiye götürdüm, ikinci nesili. Kartı yanmış. Bunun bir tanesinin kartının Türkiye'de olduğunu ama ikinci kartının yurt dışından malum yerden getirilmesi gerektiğini söyledi. Çünkü Türkiye'de olmadığını söyledi. Bu geldiği zaman yapabileceğini ama %100 çalışıp çalışmayacağı konusunda net bir bilgi vermedi. İşin aslı ben şimdi 3. neslin dün tekrar indirimleri güzel bir indirim olmuş. 1270 liraya. 3. neslin tekrar siparişini verdim ablam için. Öyle olunca ben tekrar zaten ikinciyi yaptırma ihtiyacı duymadım arkadaşlar. Ama yaptırmak isteyenlere bilgisi olsun. Bozulma noktaları bu şekilde oluyor ve elektronikçiler yapabiliyor. Yaparlarsa da tabii sonuç verip veremeyeceğini şu an hiç denemedikleri için %100 garantisini veremiyorlar ama denemek isteyenler olursa yaptırabilirler. Ama diyelim cihazınızı kullanırken birden gitti. Benimki öyle oldu. Bu gidiş kablodan kaynaklıymış. Ben de bunu şöyle anladım. Daha önceki bu bozulan cihazımın kablosu durduğu için adaptörü, o adaptörle bunu taktığım zaman çalıştırdı. Çalıştırdığı için dedim o süper, cihazımda sorun yok. Önemli olan cihaz bozulmasın. Kablo her türlü temin edilir. Çok daha cüzi fiyatları çünkü.
O yüzden hemen baktım, bir tane yeni kablo siparişi verdim. O da uydu dediğim gibi. Almak isteyenler bana ulaşsın. Yönlendiririm. Serumumu sürdüm ben, değil mi? Kafam gitti. Dünden beri biraz gerildim işin aslı arkadaşlar. Çünkü bu durum beni biraz gerdi. O yüzden kafam biraz gitti. Biraz dalgınlaştı. Ben sanırım ne yapacaktım? Evet, ben Essence sürecektim. Pardon. Hemen alalım Essence'mizi. O yüzden durumlar böyle. Sizinle de paylaşmak istedim. Hiçbir şekilde dediğim gibi bana güvenen arkadaşları mağduriyet yaşatmadan cihazlar hakkında bilgi vermeye devam edeceğim. Kullanım hakkında her türlü her yerden ulaşabilirsiniz. Böyle bir olumsuzluk yaşanmasını tabii ki istemezdim. Ama oldu. Yapacak bir şey yok. Farklı alternatif çözümlere bakacağız. Çünkü kimseyi de mağdur etmek istemem. Dediğim gibi bilmeden yaptığım bir konuydu. Mağduriyet yaşatmak hiç kimseye istemem. Kimsenin ekmeğiyle oynamak istemem. Herkes rızkının peşinde ama tabii ki ben de bütçe kaynaklı. Herkesin bütçesini düşünerek hareket ettiğim için böyle bir sıkıntı yaşadık. Umarım başka sıkıntılar yaşamayız. Bundan sonra da ürünlerin direkt, şimdi hani başka çekimler yaptığımda farklı cihazlar, farklı işlemler doğrultusunda marka ya da ürün şeyi vermeyeceğim. İsteyene özelden veririm. Hani onların da belki Türkiye distribütörü vardır, patenti vardır vesaire vesaire. 2 gün sonra onlar da çıkmasın. Başımız ağrımasın. İyilik yapalım derken kendimiz kötülük bulmayalım. O yüzden markaları, ekstra cihazları, markaları soracak, ürünleri bu şekilde soracak olan arkadaşlara bana özelden ulaşmasını isteyeceğim. O şekilde daha sağlıklı yardımcı olabileceğim. Daha sorunsuz yardımcı olabileceğim. Hani başımız dediğim gibi ağrımasın. Sıkıntıya girmeyelim. Durum bu. Başka aktarmadığım konu var mı bilmiyorum. Aklımda sabah bir şeyler vardı. Anlatayım dedim. Atladıklarım varsa siz bana gene sorun, bu video altından yorumlarınızı yapabilirsiniz ya da direkt Bakımlı Peri Kızı Instagram sayfası, biliyorsunuz adım. Bilmeyenler için de söyleyeyim tekrar. Bakımlı Peri Kızı kullanıcı adım. Oradan ulaşıp sorularınızı sorabilirsiniz. Adaptörü, diğer türlü diğer bir sorunumuz cihazla ilgili şuydu.
EMS modundaki akımın yoğun olmasından kaynaklı aloe vera jelinde biraz sıkıntı yaşamıştım. Önceki kullanıcılar bilir. Yeni alacak ve bu videoyu izleyecek olan kullanıcılara da tekrar dediğim gibi düzenleyip atmaya çalışacağım ama izleyenler için de tekrar bilgisini vereyim. Ultrason jeliyle etkisini hafifletebiliyorsunuz. Sadece EMS modunu ultrason jelinde uygularsanız sıkıntı çıkmaz ama diğer modlarınızı aynı şekilde aloe vera jeliyle uygulamaya devam edin. Bunu da çok soruyorlar, aloe vera jeli. Arkadaşlar aloe vera jeli Gratis'te olsun, Rossmann'da olsun, Şok Market'te bile kasesi 20 TL. O benim kullandıklarım %5, 95'lik, %98'lik jeller falan. Önemli olan şeffaf, böyle şey olması, su gibi olması. Çünkü bu firmayla da ilgili ben soru cevaplara falan biraz dün baktım. Firmanın kendisine de söyledim. Yanlış yönlendirme, yanlış bilgilendirme yaptıkları konular vardı çünkü. İnsanların hani mağduriyet yaşamasını, sıkıntı yaşamasını istemem. Öyle ürünler yağ falan kullanılmıyor cihazlar arkadaşlar. Bize su bazlı iletken lazım. O yüzden serumlarla falan, yağlarla falan kullanılabilir gibi yorumları, şeyleri, açıklamaları okudum ama öyle kullanılmıyor, bilginiz olsun. Sıkıntı yaşarsınız, yüzünüzde tahrişler, yanıklar oluşur. O yüzden kesinlikle ve kesinlikle aloe vera jelli kullanın. Diyelim ki serumunuzu kullanmak istiyorsunuz. Bunun farklı bir yöntemi var. Serumla cihaz uygulayamazsınız. Çünkü serum sürersiniz. Cildinizdeki en fazla ıslaklık duruş süresi bir dakika bile değil. Ve bu serumların yapış yapış bir şeyliği vardır. Hani ciltte kaydırıcı bir özelliği yok. Kaymadığı için cihazın başlığını zaten tutar, sürükleyemezsiniz ki iletmez. Bize iletkenlik için su bazlı lazım. Yani aloe vera jel olur, ultrason jeli olur ki bilirsiniz ki anneler, doğum yapan bayanlar daha iyi bilir ya da bugüne kadar illaki doğum yapmamış insanlar da bir ultrason çekimi için hastanelere gitmiştir. Her zaman ultrason cihazını kullanabilmek için altına ultrason jeli sürerler. Adı üstünde zaten ultrason jeli. Jeli sürerler ki içeriği görebilsin. Yani o şekilde çalışıyor sistem. Bu cihazlarda da aynı şekilde iletebilmesi için, cihazın alt dokusunu etkileyebilmesi için ve üstüne zarar vermemesi için aloe vera jel ya da ultrason jeli kullanın. Yağ değil, serum değil. Serum yani dakikalık ömrü var. Ciltte gider. Cihazın uygulama süreleri minimum 10 dakika, 20 dakika. Bu süre sizin serumunuz için yeterli süre değil. Şunu söyleyeyim. Serumla kullanmak istiyorsanız şu şekilde yapabilirsiniz. Onun da açıklamasını yapayım.
Serumunuzu aldınız ki bunda da size önereceğim kesinlikle lifting özellikli bir serum olur. Peptit olur. Neden derseniz zaten cihazın etkisi de lifting ve sıkılaştırma olduğu için lifting serumunuzu sürersiniz ama yüzünüzü yıkadınız. Rutin serumunuzu sürdünüz ama beklersiniz. Serum en az bir 15-20 dakika ciltte çalışır. Çalıştıktan sonra farz edelim ben olsam yaptığım zaman, arada ben de yapıyorum, daimi değil ama bir yarım saat serumu sürüyorum, yarım saat bekliyorum. Cildim iyice serum alıyor, aşağı iniyor, çalışıyor, çalışmaya başlıyor falan vesaire. İşlevini biraz yerine getirmiş oluyor. Sonra jeli sürüyorum, cihazı yapıyorum. Sonra biliyorsunuz jeli hemen yıkamıyorum, yarım saat sonra yıkıyorum. Yıkadıktan sonra normal yüzümü tekrar tonikliyorum, ediyorum, ürünlerimi, rutinimi uyguluyorum. Bu şekilde uygulamayı yapabilirsiniz ama direkt serumla uygulama yapamazsınız. Yağ ile uygulama yapamazsınız. Size bir jel, su bazlı bir iletken lazım. Bu şekilde. Bunu da soruyorsunuz, jeli nereden alalım? Dediğim gibi her yerde var. Markette bile var. Gidin 20 lira kasesi alın oradan kullanın. Sadece jel olması gerekir. Durum bu şekilde. Onun haricinde göz kapaklarına uygulanabileceği bilgisini gördüm. Bunu defalarca videolarda söyledim ama tekrar şu an videolarımı göremediğiniz için onu tekrar söyleyeyim. Arkadaşlar göz kapaklarımıza hiçbir modu uygulamıyoruz. Buraya cihaz gelmeyecek. Bunları tekrar bu videodan dile getirmek isterim. Ben hani bu video işlerini halledene kadar gözlerinizin ancak şu kaş altına şu şekilde inip yukarı çekebilirsiniz. Buraya kesinlikle koymak yok. Gözümüzün kemik bölgesinden bu içeri doku alana gelebilecek hiçbir uygulama yok. Yani hiç 3 modunda da 4 modunda da buraya giriş yok. Sadece kemik üstünde olan kısma uygulama yapıyoruz. Adem elması uygulama yok. Kulak üzeri uygulama yok. Buralara uygulama yapmıyoruz. Bunu tekrar buradan söyleyeyim. Çünkü benim gördüğüm oralarda birkaç değil bayağı bir yanlış bilgilendirme var ve dediğim gibi bunu da firmaya ilettim. Yarın onları da birileri sonra mağduriyet yaşayıp da yüzü falan yanıp da mahkemeye vermesinler. Yani hem insanlar için hem onlar için böyle bir uyarıda bulunmak isterim. Kullanım şeklinde takıldığınız her noktada bana ulaşabilirsiniz. Neyse konumuz bu. Çok konuştum. Belki boş konuştum. Bazılarını tekrar tekrar geçtim. Daha net anlaşılabilmesi için bir de kafamı toparlayarak konuşmaya çalıştığım için koptuğum noktalar olmuştur. Kusura bakmayın. Affınıza sığınırım. Hatam yanlışım varsa affınıza sığınırım. Durum bu.
Bana her türlü ulaşabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. İyi günler diliyorum.